Efendim, Olay nokta com nokta tr'den iyi günler diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Oğuz Kağan Salıcı konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çok yoğun bir, kısa süreliğine yoğun bir programla Bursa'dasınız. Kabul ettiğiniz programımıza katıldınız. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Öncelikle Olay nokta com nokta tr adına. Şöyle bir başlangıç yapmak isterim. Türkiye'de siyaset vatandaşa verilen umut üzerine kurgulanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar umut siyasetinden uzak durdu. Bugün seçmene umut verebilecek bir planlaması var mı?
E, var. Türkiye ağır koşullar yaşıyor. Bu kesin. Yani her kademede iş dünyası, emek dünyası, çiftçi, köylü, esnaf herkes zorluk yaşıyor. Ama umutsuz olmamızı gerektirecek bir durum yok. Türkiye'de mevcut bir yönetim var. Bu yönetim savruluyor. Türkiye'yi yönetemiyor. Ama Türkiye'yi yönetecek e, deneyimli kadrolar, e, politika önerileri anlatıyoruz, açıklıyoruz, hazırlıklarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yürütülüyor. Bizim vatandaşımızın geleceğe daha umutla bakabileceği bir Türkiye'ye ihtiyacımız var ve bunu kurmak için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin çabası var. Adalet ve Kalkınma Partisi şunu yapıyor. Korkutarak vatandaşı, seçmeni korkutarak bir siyaset e, yürütmeye çalışıyor. Korku iktidar olmaz. Umut olan, e, iktidar olan umut olur, gelecek olur. E, geçmişi dönüp sürekli tartışan, bugünün gündemine getirmeye çalışan, onu da yalan yanlış bir şekilde yapan bir anlayışla Türkiye'nin geleceğe dair bir umut vermesi, geleceğe dair bir e, önemli hedef e, ortaya koyması mümkün değil. Dolayısıyla vatandaşımız seçme e, sandığa büyük bir güvenle gidebilir. Biz sandık güvenliğini de temin ediyoruz. Hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem de Altılı Masa'nın diğer siyasi partileriyle beraber ve Türkiye'nin geleceğini kuracak kadrolara gönül rahatlığıyla oyunu verebilir. Çünkü gelecek bizim e, özlediğimiz, beklediğimiz e, ve hazırlığını yaptığımız şekilde e, olacak.
O zaman şöyle sorayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde yirmi beş otuz bandında bir oyu var. Ee, bu da bundan da memnun, e, yönetim iddiası yok deniyordu. Şimdi ilk kez Sayın Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu yönetim iddiası ortaya koymaya başladı. Bu değişim midir?
Evet. Şöyle, bu koşulların da getirdiği bir şeydir. Biz aldığımız oy e, yirmi beş de olsa, otuz da olsa eğer bizi iktidara taşımıyorsa biz bundan memnun olmayız. Memnun olmamızı gerektirecek bir durum yok demektir. Neden? Bir siyasi parti kendi programını iktidar yapmak için kurulur. Kendi iddiaları vardır, siyasi iddiaları vardır. Bizim de siyasi iddialarımız var ve onu iktidar yapmak istiyoruz. Dolayısıyla bir yandan Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunda bir artış görüyoruz. İşte dediğiniz e, rakamların üstüne çıkmaya çalışıyoruz. yüzde otuzun üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Bir yandan da e, bu yeni sistemde, bu başkanlık sisteminde içinde bulunduğumuz ittifakla, altılı masayla beraber Türkiye'nin iktidarını kurmaya çalışıyoruz. Bu önemli bir hedef. Çünkü Türkiye'nin e, Günü kurtaran, küçük değişiklikler yapan ve bu arada iktidar değişikliği olan bir e, tablosu yok. Türkiye'nin tablosu köklü bir reforma ihtiyacı var, köklü bir değişikliğe ihtiyacı var. Başkanlık sisteminden güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmeye ihtiyacı var. Türkiye'nin önünün açılmasına ihtiyacı var. Bunun için bir tür hukuk devletinin yeniden inşasına ihtiyaç var. Dolayısıyla bu büyük bir iddia. Bu iddia Türkiye'nin önünü açar. Bu iddia Türkiye'nin geleceğini daha iyi bir noktada kurar, daha iyi bir noktaya götürür. Bunun için de bizim hem oyumuzu arttırmaya hem de içinde bulunduğumuz, yani yüzde ellinin üzerine çıkacak bir e, kompozisyonu sağlamaya ihtiyacımız var ki şu anda biz onu yapıyoruz.
O zaman şöyle de bakılabilir mi? Türkiye koalisyonların önünü tıkadığını, tıkadığı düşüncesiyle iki bin ikide tek partili bir iktidar sürecine girdi. yirmi yıldır devam eden bir tek parti iktidarı var. Cumhuriyet Halk Partisi altılı masanın önderi olarak koalisyonlarla yeniden bir çözüm mü öneriyor? Yoksa altılı masa bir uzlaşmanın, siyaset kültürünün bir parçası mı? Yani kritik bir soru belki.
Tabii şöyle altılı masaya baktığımız zaman içinde e, Saadet Partisi var örneğin. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Bundan beş sene önce, altı sene önce Cumhuriyet Halk Partisi Saadet Partisi ile beraber olur mu diye sorsaydık ya da siz bana sorsaydınız ben muhtemelen olmaz derdim.
Olmaz derdim.
Şu anda bulunduğumuz nokta Saadet Partisi gibi köklü bir milli nizamdan gelen milli görüş geleneği var. Öbür tarafta Demokrat Parti var. Türkiye çok partili hayata geçtikten sonraki bizim kadim rakibimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadim rakibi. Biz varız, İyi Parti var, Gelecek Partisi var, Deva Partisi var. Türkiye'nin sorunlarına farklı pencerelerden bakan, farklı çözüm önerileri ortaya koyan ve köklü siyasi geleneklerin temsilcisi partiler var. Bu partilerin bir arada oluyor olması bize şunu gösteriyor. Türkiye'nin ağır sorunları var. Bu iktidar Türkiye'yi gerçekten ağır bir noktaya getirdi. Bunun çözümü için uzlaşmaya ihtiyaç var. Bir araya gelmeye ihtiyaç var. Yakınlaşmaya ihtiyaç var. Bize bunu gösterdi. E, ittifak içinde herhangi bir sorun yok. Altılı masa içinde herhangi bir sorun yok. Dolayısıyla Sayın Genel Başkanlar bu konuda gayet sağduyulu bir şekilde bu süreci yürütüyorlar. E, bunu sağlamak için e, ayrıştırıcı, zehirleyen, ötekileştiren dilden de uzaklaşmak gerekiyor. Bizim yaptığımız işte zaten onun e, bir aynası açıkçası.
Televizyonlara baktığımızda tartışmaların yüzde seksen e, Sayın Kılıçdaroğlu aday olacak mı olmayacak mı yolunda. Ama e, sokakta böyle bir tartışmaya rastlamadım gazeteci olarak.
Evet.
E, siz nasıl bakıyorsunuz e, ikinci adamı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin?
Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomi. Yani işsizlik, enflasyon, yoksulluk, bir şekilde ekonomiyle bağlantılı e, alanlar. Şimdi insanlar bir yan, insanımız bir yandan açlık çekerken, bir yandan aldığı maaşla geçinemezken, çocuklar akşam yatağa girdiğinde karnı açsa, Böyle bir Türkiye varsa ortada dönüp de o mu olacak, bu mu olacak tartışması e, iktidarın kendi ürettiği yapay tartışmadır. Biz şunu çok açık söylüyoruz. Sen bizim e, Cumhurbaşkanı adayımızı niye bu kadar çok merak ediyorsun? Koy seçimin tarihini ortaya, biz sana adayımızı hemen e, belirleriz, koyarız. Sen de seçimi onunla beraber kaybedersin.
O zaman sizi bağlayıcı bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu e, Altılı Masa'nın adayı olmayı kabul ederse veya adayı olursa e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na devam eder mi? Eğer etmezse, bugünkü söylemleri doğrultusunda bırakırsa siyasi rozetini, e, Oğuz Kağan Salıcı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olur mu?
Şimdi sorunun birinci bölümüne e, şunu söyleyeyim. Sayın Genel Başkanımızın aday olması, seçimi kazanması, aday olursa kazanır. Bu konuda bir tereddüt yok. Altılı Masa buna karar verecek. Biz isteriz. Biz Cumhuriyet Halk Partili olarak Genel Başkanımızın bu önemli dönüşüm, değişim sürecinde e, yöneten, içinde olan, başında olan kişi olmasını isteriz. O, o makama Genel Başkanımız her şekilde layık. Ama Genel Başkanımız görevi ne zaman bırakır, nasıl olur bu konu konuşulmuş değil. E, bir genel başkanlık tartışması
Partili, partili Cumhurbaşkanı'na karşı olduğunu bildiğimiz için onu sordum.
anladım ama onunla ilgili muhtelif şeyler var, muhtelif yorumlar var. Yani işte aday olduğu gün bırakır, seçilir bırakır gibi kamuoyunda yürüyen tartışmalar var. Biz bunlara dair oturup Genel Başkanımızla bir e, değerlendirme yapmış değiliz. O anlamda söylüyorum. Genel Başkanımız seçildi, aday oldu. Ne olur? Vallahi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir genel başkanlık tartışması yok şu anda. Ee, öyle bir şey de doğru olmaz. Şundan dolayı doğru olmaz. Türkiye'nin önünde ağır meseleler var. Biz bir yandan diyoruz ki bu ağır meseleleri çözmemiz lazım. Türkiye'de bir tarihsel eşik atlaması yapmamız lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmemiz lazım. Sanki bunları hiç söylememişiz gibi dönüp sonrasında ne olur, benim durumum ne olur, biz ne yaparız diye tartışırsak önümüzdeki büyük eşiğe, büyük o sıçramaya yönük, yönelik olarak inancımızın tam olmadığı anlamına gelir bu ki benim inancım tam.
Nasıl bir siyasi süreç bekliyor Türkiye'yi?
Ben Türkiye'nin önünün açık olduğunu düşünüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi kimseye nasip olmayan, hiçbir siyasi partiye nasip olmayan bir süreç yürüttü. Yani yirmi yıl boyunca iktidar oldu. Tek başına bir partinin de eğer istişare, danışma meselelerini meclisi devre dışı bırakarak yürütüyorsa iktidarını, Türkiye'yi kötü bir noktaya götürebileceğini tüm Türkiye gördü. Hep beraber gördük. Türkiye'nin uzlaşmaya ihtiyacı var, Türkiye'nin konuşmaya ihtiyacı var, Türkiye'nin danışmaya ihtiyacı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin daha güçlü olmasına ihtiyacı var. Bunu e, yaptığımız anda, yani e, altılı masanın belirleyeceği kişi Cumhurbaşkanı olduğu anda Türkiye yurt dışı e, dış politikada yumuşak güçle, Kurumsal akılla devletin devleti temsil eden e, kurumların partiden ayrıldığı, yani parti devlet modelinin şu anda geçerli olan partiyle devletin iç içe geçmiş olduğu modelden ayrıldığı, siyasi partilerin kendi iddiasını ortaya koyduğu, devlet mekanizmasının herkese eşit gözle baktığı bir yapıyla beraber güçlendirilmiş demokratik sistemle hem ekonomik sorunlarını çözebileceğini, hem e, uluslararası arenada daha güçlü olabileceğini, hem de toplumsal barışını e, pekiştireceğini düşünüyorum.
Bursa'dan ne bekliyorsunuz?
Bursa'dan e, birinci parti olmayı bekliyoruz.
Milletvekili genel seçiminde ve yerel seçimde.
Milletvekili genel seçiminde, yani ilk seçim genel seçim olduğu için ona dair söyledim. E, doğal olarak bir sonraki seçimde de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanmayı bekliyoruz. Ama öncelikli hedefimiz e, Bursa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olması için elimizden gelen çabayı göstermek.
Ortam var mı?
E, ben kadrolarımızın e, yeterli olduğunu, buna hazır olduğunu, e, bu konuda bir çalışma yürüttüğünü, bu motivasyonla bir çalışma yürüttüğünü, İktidar Partisi'nde de bir panik olduğunu, sokakta vatandaşla buluşmaktan kaçan bir e, yaklaşımla siyaset yürüttüklerini, aslında mevcutta e, seçim ne zaman olacaksa bugünden o zamana kadar geçecek olan e, vakti e, geçirmeye çalıştıklarını, değerlendirmeye değil de e, geçirmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Bence siyasi koşullar uygun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikaları, toplumla, vatandaşla buluşması buna çok büyük bir katkı sunuyor. Biz hedefimize ulaşacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Olay nokta com nokta tr'de Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Oğuz Kağan Salıcı'yı ağırladık. Bir başka yayında buluşmak üzere, hoşça kalın.